Hepinize selamlar. Bugün özellikle son dönemlerde popülaritesi ciddi şekilde artan dünyaca ünlü girişimci ve milyarder Elon Musk'ın son projesi Neuralink'in hikayesine bakıyor olacağız. Neuralink Elon Musk tarafından iki bin on altı yılında kuruldu ve nöroteknoloji üzerine çalışan bir şirket. Şirketin amacı şu: B M I denilen, yani Brain Machine Interfaces, beyin makine arayüzleri yaparak bunların insan beynine implementasyonunu sağlamak. Bunu yapmalarının ardındaki gerekçe ise beyinle dışarıda bulunan bir cihaz arasında iletişim kurabilmek. Bloomberg'ün yapmış olduğu habere göre şirket kurulur kurulmaz Elon Musk dünyanın önemli üniversitelerinden neuroscientistleri, yani nöroloji alanında çalışan bilim adamlarını şirketin kadrosuna katıyor. iki bin on dokuz yılının Temmuz ayında da yüz milyon doları Elon Musk'tan olmak üzere toplam yüz elli sekiz milyon dolarlık bir fonlama alıyor bu şirket. Şirketin o dönem çalışan sayısı da doksan. Bugün Neuralink'in internet sitesine girmeye çalıştığınızda Developing Ultra High Bandwidth Brain Machine Interfaces to Connect Humans and Computers yazıyor. Bu ne demek? İnsanları ve makineleri birbirine bağlayabilmek, iletişimlerini sağlayabilmek amacıyla ultra yüksek band genişliğine sahip beyin makine arayüzleri geliştiriyoruz diyor. Daha önce bin beş yüz elektrota sahip bir yapı aracılığıyla farenin beynindeki bilgileri okuyabilmeyi başardılar. İskoç bir yazar var, Lane Banks isminde ve kendisinin kaleme aldığı The Culture isminde bir bilim kurgu serisi var. Bu bilim kurgu serisinde Neural Lace isminde bir tabakadan bahsediliyor. İşte Elon Musk'ın bu projedeki çıkış noktasının da aslında bu bilim kurgu romanındaki bu Neural Lace olduğu söyleniyor. Yapılan değerlendirmelere ve yorumlara baktığımızda Elon Musk'ın nihai hedefinin insan ve yapay zeka arasında bir simbiyoz, yani ortak yaşam yaratma gayesi olduğu söyleniyor. Elon Musk normalde yapay zekaya karşıtlığıyla bilinen girişimcilerden bir tanesi. Buradaki bakış açısına baktığımızda ise yapay zekanın aslında insanın bünyesine katılmasıyla birlikte daha iyi yönetilebilecek olduğu düşüncesi. Ünlü Çin İmparatoru Sun Tzu'nun söylediği ve Don Corleone'nin de tekrar ettiği gibi dostunu kendine yakın tut ama düşmanını daha yakın. Neuralink'in genel merkezi San Francisco'daki Pioneer Trunk Factory. Yine Elon Musk'ın kurucusu olduğu ve kar amacı gütmeyen yapay zeka üzerine çalışmalar yürüten OpenAI ismindeki organizasyon da Neuralink'le birlikte San Francisco'daki bu ofisi paylaşıyor. Bu arada şirketin çoğunluk hissesine Elon Musk sahip olsa da şirketin C E O'luk görevini ve C F O'luk görevini Jared Burkle üstleniyor. yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi tarihinde de Elon Musk bir sunum gerçekleştirdi ve Neuralink'te şu anda hangi noktada olduklarından bahsetti. Ama bu sunumun asıl amacının işe alım olduğunu belirtti. Yani projenin mevcut durumunu insanlara anlatarak yetenekli insanları Alanında bilgi sahibi olan insanları Neuralink'e katmak istediğini söyledi. Zaten Neuralink'in başlangıçta bahsettiğim internet sitesine girdiğinizde de şu anda sadece iş ilanlarını görebiliyorsunuz. Yani kısacası Musk nihai hedefine ulaşmak için ve bu ürünü seri üretime geçirmek için aradığı insanları bulmaya çalışıyor. Ben sunumu izledim. Sunumda özellikle şuna da vurgu yapıyor. Daha önce beyinle alakalı bir çalışma yürütmem gerekiyor gibi bir izlenime, bir hissiyata kapılmayın. Çünkü böyle bir şeye gerek yok. Bu takımın bünyesine katıldıktan sonra da beyinle alakalı zaten pek çok şey öğreneceksiniz diyor. Yani önemli olan bizim aradığımız alanda yeterli yetkinliklere sahip olmanız. Ve sunumda şuna vurgu yapıyor Musk. İçinde bulunduğumuz dönemde ve gelecek dönemde insanların beyin hastalıklarıyla karşılaşma ihtimali yüksek diyor. Bu hastalıklar arasında hafıza kaybı, işitme kaybı, görme duyusunun kaybolması, insomnia, depresyon, anksiyete, pek çok beyin kaynaklı hastalık sayıyor. Neuralink'in beyin kaynaklı bu hastalıkların tedavisinde kullanılabileceğini vurguluyor. Bunun yanı sıra fiziksel engele sahip olan insanların da düşünce yoluyla bu engellerini gündelik hayatta Neuralink aracılığıyla aşabileceklerini söylüyor. Yani örneğin bu insanlar sahip oldukları protezleri düşünce yoluyla kontrol edebiliyor olacaklar. Kısaca yapının herkes tarafından anlaşılabilir olması için, temel mantığın anlaşılabilir olması için şunu söylüyor. Aslında bu beyin aktivitelerinin hepsi nöronlar tarafından, yani sinir hücreleri tarafından gönderilen birer sinyal diyor. Bunlar birer elektrik sinyalleri ve eğer biz bu sinyalleri kontrol edebilirsek, bunlardaki hataları doğrulayabilirsek yaşanılan problemlerin önüne geçeriz diyor. Nöronların ilettiği elektrik sinyallerinden yola çıkarak aslında bu nöronlar çeşitli kablolar gibi diyor. Ve biz elektrik kablolarıyla alakalı bir problemi çözmek istiyorsak o zaman elektrikle alakalı bir donanım kullanmalıyız diyor. İşte bu donanım da Neuralink. Elon Musk yine süreci anlaşılabilir kılmak amacıyla bu zamana kadar bu alanda ne gibi çalışmalar yürütüldüğünü anlatıyor sunumda. İlk olarak Utah Electrode Array'i gösteriyor. Utah Array, Utah Üniversitesi'nde Profesör Richard Norman tarafından geliştirilmiş bir cihaz. Bu cihazın çeşitli elektrotları var ve merkezi sinir sistemi ile iletişime geçiyor bu elektrotlar. Nöronlarla iletişime geçiyorlar ve onlardan bilgi topluyorlar. Fakat Elon Musk bu sistemle alakalı bazı problemler olduğunu söylüyor. Örneğin bu sistemde insanın enfeksiyon kapma riski olduğunu belirtiyor. Ayrıca çok fazla kablo bulunduğunu, dışarıdan bakıldığında insanın kafasında bir aparatın gözüktüğünü ve bunun kullanılması için bir uzmana ihtiyaç duyulduğunu belirtiyor. Tüm bunlara rağmen de bu bahsedilen yaklaşımın ispatlanması açısından, yani proof of concept anlamında bu konseptin ispatlanması açısından bunun çok önemli bir adım olduğunu söylüyor. İkinci anlattığı model Deep Brain Stimulation modeli. Buna da derin beyin stimülasyonu deniyor. Özellikle Parkinson hastalarının ve sebebi olmayan titreme olarak bilinen esansiyel tremor hastalarının tedavilerinde kullanılan bir yöntem bu. Burada beyne elektrotlar yerleştiriliyor Ve göğüs kafesinin altına da kalp piline benzer bir cihaz yerleştiriliyor. Bu cihaz beyinde hareketten sorumlu, hareketi kontrol eden alanlara çeşitli sinyaller gönderiyor. Ve bu şekilde de hareket bozukluklarının önüne geçilmesine, bu bozuklukların kontrol edilmesine çalışılıyor. Fakat Elon Musk'ın bu model içinde eleştirileri var. Yüksek bant genişliğinde veri okuyamıyor diyor. Aynı zamanda her zaman da çalışmadığını söylüyor. Fakat burada da bu modelin de hakkını teslim ediyor ve diyor ki yüz elli binden fazla insana da faydası dokundu bugüne kadar. Gelelim Neuralink'e. Neuralink aslında daha önceden tanıtılmıştı ve daha önce tanıtılan modelde beyne çeşitli elektrotlar yerleştiriliyordu ve bu elektrotların kabloları kulağın arkasında duran bir aparata ulaşıyordu. Fakat Elon Musk yeni tanıtılan modelde bu yaklaşımı terk etti. Çünkü Elon Musk'ın diğer modellere yaptığı eleştirilere baktığımızda aslında bunların dışarıdan görünen araçlar olması da onun eleştirdiği noktalardan bir tanesi. Ve eğer kendileri de bu şekilde bir uygulama yaparlarsa ve o aparat kulağın arkasına yerleştirilirse dışarıdan bakan bir göz için aslında insanın normalde yapısında bulunmayan, bünyesinde bulunmayan bir parça vücudunun bir parçası haline gelmiş gibi gözüküyor. Yani doğal bir izlenimden uzak oluyor. İşte bunun önüne geçmek için yeni Neuralink de bu devre dışı bırakılıyor. Yapılan şey de şu oluyor. Bir robot var ve bu robot ameliyatlarda kullanılacak olan robot. Yani yeni üretilen Neuralink insan beynine bir ameliyat sonucunda yerleştiriliyor olacak. Bu robot, bu cihaz, ameliyatta kullanılacak olan cihaz insan beyninde bir delik açıyor. Bu çipin üzerinde, Neuralink'in üzerinde yer alan ve insanın saç telinden daha ince olan elektrotlar beyindeki ilgili bölgelere implemente ediliyor. Burada çok fazla dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi uygulamanın beyindeki damarları zedelemeyecek şekilde yapılması gerekliliği. Operasyonun sağlıklı bir şekilde tamamlandığını düşünürsek bu elektrotlar, bu kablolar insan beyninde çevrelerindeki nöronlardan bilgileri topluyorlar ve topladıkları bilgiyi Neuralink'e iletiyorlar. Neuralink bu sinyalleri aldıktan sonra bunları anlamlı bilgilere dönüştürüyor ve bu bilgileri beynin dışındaki, dışarı ortamda yer alan elektronik cihazlara aktarabiliyor. Çünkü onlarla Bluetooth üzerinden iletişime geçebiliyor. Yani yapılacak olan şey alınan bu bilginin elektronik bir cihaz tarafından yorumlanacak. Peki bu ne anlama geliyor? En basit haliyle beynimizdeki bir komutun elektronik bir cihaza aktarılabilecek olması anlamına geliyor. Elon Musk ameliyatla alakalı şunu söylüyor. Bir saatten daha kısa süreceğini, herhangi bir şekilde anestezi alınmayacağını, dolayısıyla kişinin uyumayacağını ve insanların aynı gün operasyondan sonra hastaneden ayrılabileceğini söylüyor. Bu çip yirmi üç milimetre çapa ve sekiz milimetre kalınlığa sahip. Bataryasının bir gün boyunca yeteceği söyleniyor ve bataryası bittiğinde de endüktif şarj sistemiyle şarj edilebileceğini söylüyor Elon Musk. Tıpkı akıllı saatinizi şarj eder gibi. Cihazın Bluetooth'ta çalıştığını söylemiştik. Bunun dışında sıcaklık, basınç gibi verileri de ölçebiliyor. Bu zamana kadar ortaya çıkan modellerden en büyük farklarından bir tanesi dediğimiz gibi dışarıdan bakıldığında aslında her şeyin çok normal gözükmesi. Enfeksiyon riskinin de olmadığını belirtiyorlar. Elon Musk bu sunumun içerisinde bir de demonstrasyon yapıyor ve üç adet domuz getirmişler oraya ve bu domuzlar üzerinde Neuralink'in etkilerini yorumluyor. Domuzlardan bir tanesi herhangi bir şekilde Neuralink'le etkileşime girmemiş. Sadece sağlıklı normal bir domuz olarak gösteriliyor. Bir diğer domuza Neuralink takılmış fakat belirli bir süre sonra çıkarılmış. Burada şunu göstermeye çalışılıyor, çalışıyorlar. Yarın öbür gün eğer Neuralink bir insana takılırsa ve belirli bir süre sonra bu kişi bunu bünyesinden çıkarmak isterse veya yeni çıkacak bir Neuralink'le bunu değiştirmek, güncellemek isterse o zaman bu kişinin herhangi bir şekilde bir sağlık problemi yaşamayacağını göstermeye çalışıyorlar. Bir diğer domuzsa ki asıl domuz bu, Gertrude ismindeki domuz, ona da Neuralink'i takıyorlar ve iki aydan uzun bir süredir Neuralink'i bünyesinde taşıyor. Şu anda herhangi bir sağlık problemi olmadığı söyleniyor. Aynı zamanda gösteride Gertrude ismindeki bu domuza yiyecek veriyorlar ve o da yiyeceği kokladığında, yani beyindeki ilgili bölgeler çalıştığında ekrana bununla alakalı sinyaller yansıyor. Evet, Neuralink'in hikayesi kısaca böyleydi. Zaten iki bin on altı yılında kurulduğunu söyledik. Sadece dört yıllık bir şirket ama dünya tarihine dokunabilecek, dünya tarihini değiştirebilecek bir şirket olabilir. Gelecekte bizi çok tuhaf şeylerin beklediği kesin. Neuralink'in uygulamaya geçmesi de bunlardan bir tanesi olacak. Tabii bununla alakalı şu anda tartışılmaya başlamış ve bundan sonra da şiddetlenerek tartışılacak konular da var. Bunlardan bir tanesi gizlilik konusu. Bugün biliyorsunuz herhangi kullandığımız bir internet sitesinde, herhangi bir mobil uygulamada bile en basitinden sürekli takip altındayız ve reklam hedeflemelerine maruz kalıyoruz. Yani dijitalleşmeyle beraber gizlilik de büyük ölçüde devre dışı kalmış oldu. Ama gizliliğin çok daha devre dışı kalabileceği çok daha riskli bir durum var. Yaptıklarınızın, görüntünüzün, konuşmalarınızın, bunların hepsinin takibi şu anda internet aracılığıyla yapılabiliyor. Ama bunların hepsinden, hepsinden daha riskli bir şey var. Düşüncelerinizin okunup onların takip edilmesi. İşte tam olarak da Neuralink'in böyle bir amaçla kullanılabilme riski konuşuluyor. Bu hakikaten de çok riskli ve kontrol edilemeyen sonuçlar doğurabilecek bir durum. Neuralink'le alakalı tartışma yaratan bir diğer konuysa şu. Şimdi baktığımızda bizim bu elektronik cihazları örneğin herhangi bir şekilde fiziki bir kontrol olmaksızın Direkt olarak düşünce gücüyle yönetebiliyor olmamız muazzam bir fırsat. Bunu yapabilirsek hakikaten süper olur. Ama burada kontrolü yapan biziz. Peki bu iletişim terse dönerse ve kontrol karşımızdaki elektronik cihaza, karşımızdaki bilgisayara geçerse ne olacak? Yani yine yapay zekanın bizim üzerimizde bir kontrolü olursa. İşte bu da Neuralink ile alakalı yapılan bir diğer eleştiri. Her şeyin cevabını gösterdiği gibi bu soruların cevabını da zaman gösterecek. Bakalım gelecekte bizi neler bekliyor olacak. Bir sonraki videomda başka bir hikayeyle görüşüyor olacağız. Kendinize ve beyninize iyi bakın.